Cumhuriyet Halk Partisi zannediyorum artık çok fark etti ki gümbür gümbür üzerine gelen bir iktidar var ve bu böyle belediyelerle filan sınırlı kalmayacak. İşte İstanbul'da başladı Mart ayında ve giderek işte İzmir, Adana vesaire Adıyaman derken belli ki daha sırada yeni belediyeler var ve orada da durmayacak bu iş. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne ve bizzat Özgür Özel'e yürüyecek. Özgür Özel çok sert çıktı geçen hafta. Hakikaten yaptığı en sert konuşmalardan biriydi. Ve Allah'ın korkağı diye hitap etti Cumhurbaşkanı'na. Ve gel beni al'a kadar geldi iş. Ve yani iktidarın da bu sözü dinlemeyeceğine dair hiçbir güvence yok elimizde. Şimdi bugün il başkanlarıyla toplanıldı. Zannediyorum 3 gün sonra belediye başkanlarıyla bir toplantı yapılacak. Ve il başkanlarının ortak açıklaması direnişe devam şeklinde oldu. İşte uzunca bir açıklama yaptılar. Ama biraz önce BBC'de okudum Ayşe Sayın'ın haberi. İçeride şimdi ne yapacağız konuşulmuş. Ben de geçen hafta bir yorum yaptım ve artık CHP'nin bir yol haritası belirlemesi gerektiğini, yani mitinglerin ötesinde ne yapılabilir tartışması gerektiğini söyledim. Çünkü ekrana çıkan CHP temsilcileri biraz Özgür Özel'in performansının altında kalıyorlar ve sürekli iktidarı şikayet ediyorlar. Şöyle yaptılar, böyle yaptılar, belediye başkanlarımız çağrılsa giderdi falan falan, hala eski şeyler. Bir türlü bir kısmı anlayamadı ki bu iş artık yani hukuk mukukla çözülecek gibi değil. Bunu yazınca CHP'den üst düzeyde görevli birisi aradı ve peki ne öneriyorsunuz gibi bir şey söyledi, sordu. Yani akla gelen seçenekler ortada aslında. Yani bir tanesi bunların Sine-i Millet seçeneği ki Özgür Özel onu baştan reddetmişti. Yani bunun Erdoğan'a bir anayasayı değiştirme kozunu eliyle vermek olduğunu Kılıçdaroğlu'na söylemişti. Ben genel grev alternatifini sordum. Çünkü bu da birçok ülkede muhalefetin denediği ve bazen sonuç aldığı çok etkili bir yöntem. Ve o konuşmadan anladım ki genel grev seçeneği masada ve konuşulmuş bu. Ancak bana aktarılan, yani sendikaların çoğunun iktidara endeksli ve ona yakın olması nedeniyle böyle bir girişimin başarısızlıkla sonuçlanması CHP'nin de şu andaki yükselişini ve o görkemli direnişini engelleyen bir şeye dönüşebilir. Onun için henüz o aşamada değiliz gibi bir cevap aldım. Bunun dışında bugün tartışılanlardan biri bankalardan ortak mevduatı çekmeye insanları teşvik etmek gibi bir şey konuşulmuş belli ki. Ama yani bu ekonomiyi çökertebilir. Dolayısıyla o seçenek de vazgeçilmiş ya da bunun iyi olmayacağı söylenmiş. Sonra belediye meclis toplantılarının işte meclis şeylerde, şehirlerin meydanlarında vesaire yapılması, dolayısıyla kitlelerin biraz daha politize edilmesi konuşulmuş.
Bunlar önemli arayışlar, yani belli ki bir arayış var ama şu görünüyor açıkça. Yani devlet, hükümeti, iktidarı hedef alıp halka zarar vermeyecek bir yöntem geliştirmeleri lazım ve bu zor. Yani genel grev de olsa bunun adı işte ne bileyim başka bir yöntemle mevduatların çekilmesi de olsa, ekonomi çökertse yine bundan en büyük zararı halk görecek. Burada aslında toplumsal desteğin Erdoğan'dan giderek uzaklaştığını görüyoruz. Erdoğan devleti ele geçirdikçe toplumu kaybediyor. Çok ilginç bir ikilem var orada. Yani ne kadar daha çok iktidar, ne kadar çok daha devlet gücü, o kadar daha az toplumsal destek. Şimdi bu denklemde toplumu kazanmışken onu elden kaçırmamak lazım. O yüzden de CHP hem iktidarla mücadele hem toplumu kaybetmeme gibi bir zor denklemi arıyor aslında ve bulduklarını zannetmiyorum ama bir an önce bir şey yapmazlarsa hakikaten iktidar tankının gümbür gümbür CHP Genel Merkezi kapısına dayanması çok geç olmayacak gibi görünüyor.
Ya şimdi tam da aslında gazeteciler niye hiç ödün vermiyor? Yani siyasetçilerin bir kısmı niye ödün vermiyor? Hatta toplumun bir kısmı niye ödün vermiyor? İnatla AKP iktidarının yapmadığı şeyleri yapıyor ve sahipleniyor. Durumuna da gidiyoruz. Çünkü burada artık bir ya herru ya merru meselesi var ki bu çok kritik bir mesele. Burada hani yapılacak şey senin de içinde biraz bilgi verdiğin gibi sivil itaatsizlik eylemleri, boykot ve sokaktan başka çaresi yok bu işin. Yani bu çok net. Çünkü bugün zarar görmezse bu toplum yarın <laughs> artık o zararı bile konuşamayacak kadar geç olacak bir noktadayız. Özgür Özel'in gerçekten içinden son dönemlerde Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra bilhassa bir Che Guevara çıktı ve bu yoldaşlarını da koruyan, hiç de taviz vermeyen, ben böyle sürdürüleceğini de gördüğüm bir Che Guevara manzarasıydı. Bunu ben çok önemli buluyorum. Keşke bu <laughs> böyle seneler önce yapılmış olsaydı bugün bunların hiçbirini konuşmuyor olacaktık. Ama yapılmadı siyasette. Çünkü bize bir şey olmaz. Yani sonuç itibariyle işte burası bir aydınlanmayla kurulan bir cumhuriyet, bir geleneği var düşüncesinden gidildi. Oysa öyle değildi yani, bunu da hatırlattık. Roma İmparatorluğu çöktü, Pers İmparatorluğu yıkıldı. Hadi biraz daha yakına gelelim. Osmanlı İmparatorluğu bitti 600 senelik. O yüzden böyle hani Türklerde olan bize bir şey olmaz mantığıyla bir ülke bu kadar kendi kaderine bırakılamazdı. Bunu söyledik. Ama hala Bu sert muhalefet tarzıyla, bu ödün vermeyen tarzla bir kurtuluş yolu var. Erdoğan şunu anlamalı. Artık bıçak kemiğe dayanmış durumda ve herkes, biraz siyasetin içerisinde olan, ülkesini düşünen herkes hiçbir şeyi umursamıyor. Yani seninle konuşmalarımızda da bunu sıkça söylüyoruz. Aman yani bir canımız var yani alt taraf. Herkes bu noktada aslında. Yani bu işin ciddiyetini fark eden herkes bu noktada.
Evet. Evet.
O nedenle çok da Erdoğan'ın da işi kolay değil. Bunu da ifade etmek gerekiyor ama gerçekten de hani o dönemeçler bitmez mi diye sorabilir belki izleyiciler ama gerçekten çok keskin bir dönemeçte daha Türkiye.
Çok.
Çok keskin bir dönemeçte daha. Yani bundan sonra olacaklar konusunda aslında AKP'nin kalemlerinden CHP'nin ters açıdan neler yapması gerektiğini de görüyoruz. Bunun tam tersini yapmalı CHP. Erdoğan'ın söyledikleri, dün işte Özgür Özel'in çok sert karşılıklar verdiği ki ya inanılmaz çıkışlardan biriydi. Yani senin icazetinle ben bu koltukta oturacağıma Ekrem Başkan'ın yanında Silivri'de oturmayı tercih ederim dedi. Bu çok anlamlı bir şeydi. Buralardan bu muhalefet tarzını sürdürecek gibi görünüyor. Özgür Özel'e tavsiye veriyor Erdoğan. Sadece kendisi tavsiye vermiyor. Çok zavallı bir durumda yandaş kalemlere de verdiriyor. Bundan bir hafta önce şunu söylüyordu Rasim Ozan Kütahyalı. İşte kurultay bugün belli olmaz. Eylül, Ekim'de belli olur. Bu da Özgür Özel'in hal ve gidişine bağlıdır. Olmazsa da gelir bilindik, tanıdık bir proje. Oturtulur oraya diyordu. Bundan hiçbir taviz vermeyeceğini görüyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Ya çok enteresan günler bekliyor Türkiye'yi yine.